Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve İkizler Burcu'nun aklındaki kişi açılımı yapacağız arkadaşlar. İkizler Burcu'nu e, ve aklındaki kişinin duygu durumu, düşüncesi, e, sizi neler bekliyor, bir hamlesi olur mu? Karşılıklı konuşturma gibi olacak arkadaşlar. Bütün İkizler Burcu, yükseleni İkizler, Güneş Burcu İkizler, Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım bakımıma dahildir. Şöyle bir kamera açımı ayarlıyorum hemen. Evet. <clears throat> Niyetimizi tutalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi aklınızdan geçirin. Ee, burçlara özel, aklınızdaki kişiye özel. Sanki böyle sırf size özel bakıyormuşum gibi düşünün. Ee, ama e, kolektife de bir bakım olduğu için size uyan kısımları alın arkadaşlar. Evet. Öncelikle aklınızdaki kişi diyorum. Sevgili İkizler Burcu. Aklındaki kişinin bölümü burası arkadaşım. Şöyle açalım. Ve senin için çekiyorum. Senin duygu durumun nedir? Ona karşı hislerin nedir? Şu anki düşüncelerin nedir? Sevgili İkizler Burcu'm. Buna bakacağım. Ne bekliyorsun? Ne istiyorsun? Ee, olası yakın gelecekte ne olabilir niyetiyle de senin için çekiyorum kartlarımı. İkinizin de ikinci kartı e, böyle bir boş vermiş enerjisi ya da böyle bir rahata ermiş enerjisi. Bakalım kartların geri kalanı gösterecek bize ama sanki ikiniz de konfor alanınızı ya çok özlüyorsunuz ya da çok konforunuza düşkünsünüz olabilir. Bakalım açtıkça o kartın ne manada geldiğini de gösterecek bize arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu. Ayrıca çok güzel yorumlar yapan arkadaşlarım var. Instagram'dan yazan arkadaşlarım var. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz de bana ulaşmak, mesaj atmak, düşüncelerinizi ya da duygularınızı paylaşmak isterseniz et Durufal Instagram kanalımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özel bakımım yoktur. Ee, kişi özel bir bakım yapmıyorum. O yüzden telefon numaram yok. Ee, ama sormak istediğiniz soruları ya da şu bakımı yapalım dediğiniz bir bakım varsa bunları bana e, buradan yorumlardan da yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Üç tane de bu ilişkinin seyri için, seyri ne durumda acaba? Rumi bize ne söyleyecek? Üç tane de Rumi'den kart alıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya çekiyorum kartlarımı ve güncel duygu durumuna, düşüncesine bakacağız. Evet. Bakalım aklınızdaki kişinin düşünceleri, şu anki durumu nedir, bize ne söyleyecek, ne bekliyor acaba? Ve e, buradan size bir tane kart çekeceğim. Aklınızdaki kişi şu an karşımda olsaydı size ne söylemek isterdi? Arkadaşlar bir adet kart alıyorum. Açmıyorum. Ucu açık gelirse bir tane de destek kartı çekeceğiz. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizinle başlıyorum. Ee, arkadaşlarım böyle gerçekten konfor alanına düşkün bir insansınız. Rahatlığınıza düşkün bir insansınız. Ee, biraz da böyle aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizdeki e, rahatlığa çok fazla düşkün olduğunuzu gösteriyor kartlar. Yalnız diyor ki e, sen bir veriyorsan karşı taraf da bir veriyor. Sen iki veriyorsan karşı taraf da iki veriyor. Ama sen sanki e, ben bir vereyim de o bana iki versin düşüncesindesin. Çünkü İkizler Burcu'm böyle bir beklentin, böyle bir durumun söz konusu olmuş olabilir. Hani e, ben bir kere geldim senin yanına, sen iki kere gelmeliydin. Ya da ben bir kere güldüm sana, sen iki kere gülmeliydin. Ya da ben bir defa özür diledim, sen iki defa dilemeliydin gibi böyle doyumsuz bir beklentiniz var. Yalnız e, işin kötü tarafı, aklınızdaki kişiye hemen geçmiyorum ama burada söylemek zorundayım. Aklınızdaki kişi de aynı düşüncelerde. Yani ikinizin de böyle ruhu eşitlenmiş sanki. Ve e, siz diyorsunuz ki evet bana e, belki para vaat etti, belki rahatlık vaat etti, belki konfor vaat etti, e, sevgi vaat etti, evlilik vaat etti. Bakın tılsım onlusu kartıyla e, gerçekten size bütün güzellikleri vaat ettiğini, e, bunları sunduğunu, sunmaya çalıştığını ama her şeyin ortasında ansızın bir gidiş yaşattığını söylüyorsunuz. Yani belki bu e, sekizli bir vakitten beri sekiz hafta olur, ayın sekizi olur, on sekizi olur, sekiz ay olur. E, öyle bir vakitte ansızın bu kadar güzelliğin ve bu kadar mutluluğun içinde sizi bırakıp gittiğini söylüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki kesinlikle bu gidişin bir sebebi yoktu ama üçüncü bir insan ihtimali var. Ben bundan şüphe ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. İçinizdeki korku bu. Bazen böyle gardınızı alıyorsunuz karşı tarafa karşı. Hani e, ben gerçekten güçlüyüm, ben gerçekten istemiyorum, ben onsuz da olabilirim diyorsunuz. Bazen de tam tersi, kesinlikle onsuz yaşayamayacağınızı düşünüp enerjinizi düşürüyorsunuz. E, aklınızda gerçekten onunla böyle e, onun etrafındaki insanlardan şüphelendiğiniz durumlar var. Etrafında gördüğünüz insanlardan dolayı diyorsunuz ki hani e, birini gördünüz, acaba bununla beraber mi? Acaba birine bakıyor mu? Acaba flörtleşiyor mu? Ya da konuşuyor mu? Bir ihtimali var mı bir başkasının diye kendi kendinizi yiyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın buradaki kart diyor ki evet, çok fazla yoğun yaşıyorsun. Evet, aklındaki kişiye karşı aşkı da, tutkuyu da, kıskançlığı da, yani içinde bulunduğun duygu her neyse, nefretse bile bütün bunları çok fazla yoğun yaşadığını söylüyor kartlar. Ve e, şu an e, bu durumdan dolayı ruhsal bir e, uyumsuzluk içindesin. Ruhun ve zihnin ayrı, ayrı dünyalarda, ayrı şeyleri konuşuyor. Bir uyumsuzluk içindesin. Ama diyor hedefine ulaşmak istiyorsun. Ve bakın son kartında bana diyor ki hedefine ulaşmak istiyorsun. Bunun için çabalıyorsun. Bunun için çabalıyorsun ve başarının çok yakın olmasını bekliyorsun. Ve e, bu kart bana şunu söyler. İlahi güçler tarafından desteklendiğin için bu başarıyı elde edebileceksin diyor arkadaşlar kart. Ruh haliniz bu durumda olabilir. Tabii birazcık da e, bu duyguların arasında aklınızdaki kişinin size verdiği acıyı unuttuğunuz tek konu dünya ile, yani maddiyatla meşgul olduğunuz durumlar. Maddiyatla meşgul olduğunuz vakit aklınızdaki kişinin acısı bir nebze azalıyor. Bir nebze. Ama sonra hemen aynı acı aynı yerinden devam ediyor ve diyor ki sabırlı ol. Sabırlı olursan senin olan sana gelebilecektir diyor arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişiye geçiyorum. Aklınızdaki kişi hayatında bir denge kurmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın ben bu dengeyi kurmaya çalışıyorum. Evet, bir dengesizlik içindeyim. Yani bütün dengem bozuldu. Bütün planlarım bozuldu. Yani niyeti de kötü değilmiş aklınızdaki kişinin. Benim bütün planlarım bozuldu. Rahatım bozuldu. Neden biliyor musun diyor aklınızdaki kişi. Çünkü bana bu kılıcı çeken sensin. Bana bunu yaşatan sensin. O sizi suçlu görüyor arkadaşlar. Ee, Ve aynı tılsım üçlüsü, bakın tılsım üçlüsü onda da geldi, sizde de geldi. O da tam tersi sizin başkalarından e, negatif yönde akıl aldığınızı düşünüyor. E, ve sizi çok fazla güçlü görüyor arkadaşlar. Sizi güçlü gördüğü için aklınızdaki kişi e, korkularının olduğunu söylüyor. Yani ben sana bir el de uzatsam, ben sana bir adım da atsam, sen o kadar güçlüsün, sizi o kadar güçlü görüyor ki e, belki bu sevgiyi sildiğinizi, belki onu unuttuğunuzu, bunları bile düşünüyor olabilir. Ve diyor ki sen o kadar güçlüsün ki yani ben uykusuz geceler geçiriyorum. Neden biliyor musun? Adım da atsam karşılık alamayacağım sanki diyor. Ve kalben niyetinin gerçekten arkadaşlar küçük bir maddi sıkıntısının olduğunu, bunu çözme, çözme aşamasında hatta çözmesine ramak kaldığını söylüyor. Ve diyor ki dileğim sensin. Bakın tılsıması kartıyla dileğim sensin. Görüyor musunuz altındaki mutlu insanları ve tılsıması kartını? Bir dileğim var diyor, bir isteğim var, bir beklentim var ve e, senden emin değilim. Senden emin olmak için senden, seninle barışmadan ya da seninle görüşmeden önce muhakkak bir haberini almam lazım. Sana bir haber uçurmam ve tepkine bakmam gerekiyor dedi arkadaşlar. Ve diğer kartlarım da bana şunu söyler. Bir dileği var evet. Ve diyor ki bu dileğin kabul oluyor aklınızdaki kişiye. Yani size dair var olan dileğinin kabul olduğunu ve artık kanatlarını açıp size özgürce gelebileceğini söylüyor. Çünkü e, sizin de e, kalben aslında ona bir enerji gönderdiğinizi hissediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve kendinde şu enerjiyi hissedecek. Evet artık şansım, bahtım açıldı. Artık yolum açıldı. Artık gerçekten e, bir adım atabilirim. Attığım bu adımın karşılığında ben negatif bir şey göreceğime inanmıyorum. Kesinlikle pozitiflik bekliyorum diyor. Çünkü bunu e, enerji olarak kendisi hissediyor arkadaşlar. Ve peki bakalım Rumi bize ne söyleyecek aklınızdaki kişi için, bu ilişki için diyorum daha doğrusu. Evet, kılıçların ikilisi, kadehlerin altılısı ve kadehlerin yedilisi dedi. Arkadaşlar, kılıçların ikilisi kartı bana diyor ki e, bu ilişkide bir dürüst olmama durumu var. Yani e, bir taraf dürüst değil, belki iki taraf da dürüst değil ama bir tarafın en azından bir tarafın dürüst olmadığını ve bu dürüstlüğün yıprattığını ve diyor ki kılıçların ikilisi kartı saflığınla git. Yani dürüstlüğünle git. Bütün dürüstlüğünle olduğun gibi gidersen e, kesinlikle huzura ereceksin dedi arkadaşlar. Bu e, bu ilişkideki e, güvenin yıprandığını ve e, iki tarafın da bunu anlayacağını gösterir arkadaşlar. Kadeh, kadehlerin altılısı Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular. Neden? Çünkü özü Allah'tır diyor arkadaşlar. Yani e, sizin ruhunuz birbirine aşık. Sizin ruhunuz birbirine sadık. Birbirini seviyor. E, o ruh zaten Allah'a bağlı. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar kadersel olarak bir bağlılığınız, bir süreciniz var. Ve e, sadece birazcık, bakın göstereceğim bunu. Sadece birazcık huzurla beklemeni istiyorum dedi. Görüyor musunuz arkadaşlar resmi? Yeter diyor artık, bir yerinde dur, bir e, kabında dur, bir bekle, bir sakin ol. E, Allah yazdı inşallah ve sen de yaşayacaksın dedi. Kadehlerin yedilisi kartıyla dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Şu an, şu anki durumunda sen ya da o aklındaki kişi. Biriniz, hanginiz böyle mesela olumsuz düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki kesin aklında biri var, kesin hayatında biri var, kesin beni aldatıyor. Yeter artık diyor ya, hayallerden vazgeç. Yani sürekli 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 hayal kurmaktan ve bu hayalleri gerçekmiş gibi yaşamaktan vazgeç. Yakında e, uyuduğun uykudan uyanacaksın. Yakında gerçekleri göreceksin dedi arkadaşlar. Ve son kartıma geldim. Sevgili İkizler Burcu'm. Lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, abone olursanız kanalımı büyütmem anlamında bana küçük de olsa bir destek sağlamış olursunuz. Ve bütün de abonelerim niyetime dahildir. Unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve son kartımı açıyorum. Aklındaki kişi şu an, şu an karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyor bakın arkadaşlar. Çok sevilmeyi istedim. Çok sevilmeyi istediğim için çok fazla sevdim dedi arkadaşlar. Yani size karşı buradaki kartların da gösterdiği bu gerçekten bir sevgi var ama bir endişesi de var. Çünkü siz yüreğinizdeki sevgiyi değil de içinizde biriktirdiğiniz nefreti gösterip sürekli kılıcınızı çekiyorsunuz. Ve aklınızdaki kişiyi korkutan durumunda bu olduğunu söylüyor. İnşallah her şey gönlünüzce olsun sevgili İkizler Burcu'm. İnşallah bir an önce sevdiklerinize kavuşursunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.